Dostlar merhaba. Hemen konuya giriyorum. Matematik. <laughs> Matematik başımızın belası. Bugün hatta kurumda birkaç tane öğrenci dostumla matematik üzerine birazcık sohbet ettik. Matematiğe karşı ön yargıları vardı. Birazcık konuştum onlarla. Onlara kendi hikayemi anlattım. Etkilendiler. Hocam yarın başlıyoruz çalışmaya dediler. Bakalım sonunu göreceğiz. Sonra eve geldim, dedim ki ya ben bu konuşmayı bir de YouTube'daki dostlarımla yapayım. Belki içlerinden üç kişi, beş kişi kimi kurtarırsak kârdır diye düşündüm. Ve böyle bir video yapmaya karar verdim. Ama şunu en başta bir söyleyeyim dostlar. Benim matematikle ilgili bilgim sıfırın da altında şu anda. Yani benden matematikle ilgili bir şey duyamazsınız. Haddime de değil zaten. E biliyorsunuz YouTube'da herhangi bir denetim olmadığı için herkes her şey hakkında bilgi sahibi. Örneğin mesela bu derece öğrencileri yaptıkları işi takdir ediyorum. Ben onların yaşındayken hani manitacılık yapmaktan böyle bir iş yapabilmek aklıma gelmezdi açıkçası. Bu çocukların vizyonunu gerçekten takdir ediyorum ve yaptıkları işi de takdir ediyorum. Gerçekten çok güzel bir iş yapıyorlar. Helal olsun. Ancak ben onları tüketenleri <laughs> eleştireceğim tabii ki. İşte bu derece öğrencilerini biliyorsunuz. Adam derece yapmış, ilk bine girmiş, ilk beş yüze girmiş, ilk on bine girmiş vesaire. Artık ne yaptıysa, başarısı neyse bir sene sonra bir YouTube kanalı açıyor. Kanalına bir bakıyorsun adam matematik anlatıyor, Türkçe anlatıyor, tarih anlatıyor, felsefe anlatıyor. Aman Allah'ım, izlenmelere bakıyorsun, bir felsefe öğretmeni on izleniyorsa bunlar bin izleniyor. Ya arkadaş, bunun bir denetimi yok mu? Yani bu kadar bu kadar ilgi gör, ya ilgi görsün, bak ilgi görmesine de bir şey demiyorum da yani bu çocuğu izlediğiniz kadar ne bileyim bir felsefe öğretmenini de izleyin yahu. Ya en azından onun kadar izleyin. Yani bu hurra, buna ilgi, alaka bu derecede olması açıkçası beni birazcık da ürkütüyor. Keza geçenlerde bir tanesinin videosunu izledim. Sosyal bilgilerle ilgili bir böyle genel tekrar videosu hazırlamış. Daha videonun girişinde tarih dersiyle ilgili o kadar yanlış bilgiler verdi ki benim tarihle olan ilişkim de yirmi beş sene önceden kaldı. Yani ben bile bu süzgeci kullanıp evet burada yanlış anlatıyor bu çocuk diyebiliyorum. Ama izlenmeye bir bakıyorum, adam yetmiş beş bin izlenmiş bir gün içerisinde. Yani inanılır gibi değil. Burada tabii işte ben çocuğu eleştirmiyorum. Bak tekrar söyleyeyim. Çocukların yaptığı işi gerçekten takdir ediyorum. Vizyonları karşısında, bak çocuk daha on yedi on sekiz yaşında. Vizyonları karşısında saygıyla eğiliyorum. Gerçekten büyük iş. Ben onların yaşındayken dediğim gibi yani biz manitacılık, yani başka bir derdimiz yoktu bizim. Aman kendime bir iş kurayım. Bu iş beni ileride şuraya getirsin, şuraya götürsün falan. Böyle bir vizyonumuz yoktu bizim. Vallahi takdir ediyorum çocukları. Gerçekten yaptıkları takdire şayan bir iş. Tebrik ediyorum. Ama tüketenleri eleştireceğim. Niye eleştireceğim? Ya güzel kardeşim, sen bir dershaneye gitsen mesela ya da bir kursa gitsen mesela, desen ki ya ben bu kursa, bu dershaneye kaydolacağım.
Kadronuz hakkında bilgi alabilir miyim diye sorarsın değil mi? İlkten bunu sorarsın. Yani derslere kimler giriyor, hangi öğretmen giriyor falan. Ve orada sizinle ilgilenen kişi size şöyle bir cevap verse. Dese ki matematik dersine geçen sene ilk bine giren öğrencimiz girecek. Türkçe dersine geçen sene ilk on binde olan bir öğrencimiz var, o anlatacak. Tarih dersini ilk üç yüzde olan bir öğrencimiz var, o anlatacak. Ne yaparsın? Bir tarafınla güler ve oradan çıkar gidersin değil mi? Bu ne kardeşim, böyle bir tane öğretmen yok mu dersin. Ama nedir? İşte orada para ödüyorsun ya. Para ödediğin için bir kıymeti oluyor. YouTube bedava olduğu için herhalde bir denetimi de yok. Yani ha kendi içinde bir denetimi var. Mesela ben üç yıldır YouTube işindeyim. üç yıldır içerik üretiyorum. Ee, kendi içinde bir denetimini öğrendim. Gerçekten var bir denetimi. Mesela ben ders anlatıyorum. Roman konusunu anlatıyorum. Orada hakim bakış açısı, ilahi gözlemci bakış açılarını falan anlatırken yazardan da birazcık bahsediyorum. Ve orada diyorum ki işte yazar gerçek hayatı esin kaynağı olarak kullanır ama gerçek hayatı birebir yansıtmaz. Onu mutlaka tekrardan yaratmalıdır. Denetim geliyor hemen altına. Hoca, yaratmak Allah'a mahsustur. Peki diyorum Hazreti Ebubekir. <laughs> Tamam. Biliyorsunuz benim hani eleştirilere karşı yaklaşımım genelde olumludur ve pozitiftir. Kolay kolay hani üslubumu çirkinleştirmem karşı tarafa. Yaratmak. Sayende öğrendim Hazreti Ömer. Yani sen olmasan nasıl öğrenecektim ben bu bilgiyi? Ya da mesela Tanzimat'ı anlatıyorum. Tanzimat'ı anlatırken diyorum ki işte Namık Kemal o dönemin siyasetçileri tarafından sürgüne gönderilmiştir diyorum. Denetim hemen geliyor dışarıdan. O dönemin siyasetçileri derken neyi kastediyorsun? Abdülhamit Han bizim kırmızı çizgimizdir falan. Peki abi tamam <laughs> kızma. Var var YouTube'un bir denetimi var. Kendi içinde bir denetimi var da çok saçma bir denetim. Yani benim anlattığıma bilgi doğru mu yanlış mı burayı denetlemiyor ama <laughs> acayip acayip yerleri denetliyor. Acayip acayip şeyleri denetliyor. Yani anlatsam roman olur, o kadar tuhaf tuhaf eleştiriler var ki. Ben mesela işte paragrafla ilgili bir şeyler anlatıyorum. Diyorum ki ya bu işin doğrusu budur. Yani ben yirmi yıllık öğretmenim arkadaş. Yani müsaade edin de biraz konuşayım paragrafla ilgili de. Yani meydan boş değil yani. Bir tek bazı isimler paragrafta uzman olmuş kişiler değil. Ben yirmi yıllık öğretmenim hacı. Yani yazmışım, çizmişim, çözmüşüm. yirmi senedir sahada şu göz altları boş yere torba torba olmadı. Müsaade edin ben de konuşayım paragrafla ilgili. Anlatıyorum, diyorum ki ya bu işin doğrusu budur diyorum. Bunun aksini iddia edenler şov peşindedir diyorum. Yani bence işin doğrusu bu. Mesleki anlamda benim anladığım bu diyorum. Altına yorum yapıyor. Asıl sen şov yapıyorsun falancaya laf atarak falan filan. Ben kimseye laf atmadım ki. Ben diyorum ki işin doğrusu bu. Şuna iddia edenler de bunu söylemiş olur diyorum. Yani kimseyi eleştirdiğim ettiğim yok. Ben bence doğrusunu anlatıyorum. Evet, kendi içinde bir denetimi var YouTube'un ama bu denetim dediğim gibi yani anlatılan şeyin doğruluğuna, bilginin doğruluğuna değil de Böyle yandan, sağdan, <laughs> soldan, oradan bir tane kelimeyi alıyor, ağzından çıkan bir tane kelimeyi hemen oraya yükleniyor. Mesela şeyi anlatıyorum. Nedir o? E, telmih sanatını anlatıyorum. Telmih sanatını anlatırken meşhur bir şiir vardır Orhan Seyfi Orhon'un, bilirsiniz. İşte insanız, en şerefli mahlukuz deyip de övünmemiz haksız. Atamız elma çaldı cennetten, biz o hırsızların çocuklarıyız diye bir şiir var meşhur. Ben de orada anlatırken hani hem biraz akılda kalıcı olsun hem de ne bileyim gülelim geçelim diyerekten dedim ki yani bu elma çalma işini e, genelde klasik rivayetler nasıl anlatır? İşte Hazreti Havva anamız Hazreti Adem'i kandırdı da öyle. Öyle değil kardeşim. Bu elmayı ikisi birlikte yedi. Yani bu suçu birlikte işlediler. Bu haltı birlikte yediler. Diyorum Allah altında yorumlar. Sen nasıl halt dersin bilmem ne falan filan. Ya kardeşim yapma, gözünü seveyim ya. Sen bilginin doğruluğuna yanlışlığına odaklan. Yani senin sayende ben dini öğrenmeyeceğim ya da senin sayende ne bileyim senin istediğin düzgün insan profiline girmeyeceğim elbette. Sen bilginin doğruluğuna odaklan. Bilgi doğru mu yanlış mı? Buna bak. Ama yok, farklı alanları denetliyor genellikle YouTube'un içindeki bu denetim mekanizması. Neyse efendim, denetim de olmadığı için tabii herkes her şeyden konuşabiliyor adam. Dereceye girmiş, büyük başarı, YouTube kanalı açmış, harika bir vizyon. İşte kendi tecrübelerini paylaşıyor. Ne güzel, takdir ediyorum, destekliyorum hatta. Ama yani derece öğrencisinin matematik anlatması, derece öğrencisinin tarihi anlatsın, yine de anlatsın da. Yani bir denetimi olsun. Yani izleyenlerden ne bileyim bilgili birkaç kişi, ya hocam bak burada yanlış bilgi veriyorsun. Ya girmesen mi bu işlere, gelsen motivasyondan devam et falan filan. Yok, bir bakıyorum seksen bin, yüz bin, yüz elli bin falan izlenmiş adam. Yani benim yıllarımı vererek ya da başka hocaların yıllarını vererek edindiği tecrübeleri bakıyorsun bin izlenme, iki bin izlenme, derece öğrencisi bilmem kaç bin izlenme. Bak tekrar söylüyorum, şimdi gene <laughs> hassaslar çıkacaktır içinizden. Adamları takdir ediyorum, destekliyorum. Ne güzel bak, bu yaşta iş kurdular ya, iş sahibi adam. Bu yaşta iş sahibi, yani ne güzel, acayip bir vizyon, Ta- takdir ediyorum, tebrik de ediyorum. Ama işte o tüketim kısmını ben eleştiriyorum. Yani sizi eleştiriyorum. <laughs> Onları değil. Neyse efendim, nereden geldim bu konuya? Matematik. Matematikle ilgili ahkam kesecek bir durumum yok dostlar. Yani ben matematikle olan ilişkim yirmi beş sene önce bitti. Ha var tabii YouTube'da yine işte denetim olmadığı için adam Türkçe öğretmeni matematik nasıl fullenir diye video çekebiliyor yani. Bir Allah'ın kulu da demiyor ki kardeşim senin matematiğin iyi olsaydı yani bu bölümü mü kazanırdın ya da Türkçe öğretmeni mi olurdun ya da matematikle ilişkin senin ne olabilir ki, ne, ne kadar biliyorsun matematiği falan diyen bir Allah'ın kulu olmadığı için atıyor tutuyor insanlar tabii ki. Ha ben de şimdi Kendi tecrübemi sizle paylaşacağım. Yani bir sözelcinin matematikle imtihanı. O benim efendim. Benim. Şimdi değerli dostlarım, benim öğrencilik hayatım rezalet. Rezalet ötesi rezalet. Yani ben gerçekten özellikle ergenliğe girip ergenlikten çıkana kadar ki geçen süreç facia. Ya ergenlik benim üzerimden geçti desem yeridir. Yani beni yerle bir etti. Lise birde mesela çok iyi hatırlıyorum. Hala unutmuyorum. Çünkü o, o dönem benim depresyonumdur. Yani unutamadığım, zihnimde kalıcı yaralar bırakan bir dönemdir. Yani ben lise birden önce Hatay'da yaşıyordum. Kırıkhan, Hatay Kırıkhan kapalı bir memleket. İmam Hatip'te okuyordum falan. Sonra işte ortaokul vardı bizim zamanımızda. Ortaokul bitti. Lise için annem düşündü, taşındı, karar verdi. Burada dayılarım vardı. Biz de de Antalya'ya taşınacağız. Ben seni okutacağım falan filan. Ee, geldik Antalya'ya yerleştik. Şimdi Kırıkhan nire, Antalya nire. <laughs> Bambaşka bir kültür. Tam da ergenliğin en azılı zamanları arkadaş. Yani hem ergenlik, vücudumda bir sürü şey değişiyor. Ben değişiyorum falan filan. İlgi alanlarım değişiyor. Bir de mekan değişikliği, üstüne kültürel değişiklik. Yani Kırıkhan, Antalya acayip. E okul, okul <laughs> o ayrı bir baş belası oldu benim için. Yani İmam Hatip gibi bir okuldan Antalya Lisesi gibi bir okula geçtim. O da benim nevrimin dönmesine sebep oldu. E, kültür karmaşası, bir türlü kendini kabul ettirememek, yeni kültüre adapte olamamak, ergenlik falan filan derken lise bir altı zayıf efendim. Altı tane zayıfı eve getirdim. Din kültürü bile zayıftı. Düşünün yani İmam Hatip'te okumuşsun ya, din kültürü zayıf olur mu insanın? E, dinin bile zayıftı yani. O derece kötü bir dönem geçirdim lise birde. Lise iki ergenlik falan filan yine devam etti dostlar. Yani benim derslerle aram hiç olmadı. Bir de bizim zamanımızda şöyle bir şey vardı. Şimdi annem bana sürekli bastırıyor, okuyacaksın, okuyacaksın diye. Ben de kendi kendime diyorum ki ya Eyüp Antalya'ya gelmişsin. Hele bir kız arkadaş yap kendine falan filan. Boş ver, dersleri ayarlarsın. Lise sona gelince çalışırsın. Çünkü bizim zamanımızda orta öğretim başarı puanı diye bir şey yoktu. Ya böyle bu, bu, bu biz lise sona geldiğimizde icat oldu. Ya ben lise birdeyken insanlar üniversite sınavına giriyorlardı. Üniversite sınavından kaç puan alırlarsa o puanla üniversiteye gidiyorlardı. Öyle orta öğretim başarı puanı falan filan yoktu. E haliyle ben de zaten kanaatkar bir öğrenciyim. Çalışmada da gönlüm yok. Ya hele bir şu lise sona geleyim. Lise sonunda ben bir şekilde toparlarım falan filan diyerekten lise sona kadar getirdim. E lise sonunda orta öğretim başarı puanı diye bir baş belası çıktı karşımıza. E kardeşim sen madem böyle bir şey çıkarıyorsun, bunu dokuzdan itibaren gelenlere uygulasana, bana niye uyguluyorsun? Yani benim haberim yoktu ki. Haberim olsaydı canım ya bir şeyler yapardım en azından. Yani ben çok iyi hatırlıyorum. Mesela seksenlik doksanlık alacağım kağıttan bakıyordum, böyle topluyordum. altmış yetmiş eder bu diyordum. Kalan soruları cevaplamıyordum bile. Veriyordum hemen kağıdı. Yani kanaatkardım. Yani iki ile de geçiyorsun, beş ile de geçiyorsun. Yani beşin peşinde hiç koşmadım hiçbir zaman. Hayatımın hiçbir döneminde hep kanaatkar takıldım böyle. Ama lise sona geldiğimizde orta öğretim başarı puanı diye bir şey çıktı. Peki kaç puan gelecek okuldan? Onu da söylemiyorlar. Sürpriz. <laughs> Yani tamamen piyango. Ne geleceğini de bilmiyoruz. Biz hocalarımızla tercih yaparken tahminler üzerine tercih yaptık. Onun için zaten kazanamadım. Ya tahminimiz <laughs> birazcık yukarıda kaçmış. Aslında yukarıda kaçmadı. Biz makul olan bir puanlama düşündük. Okuldan çok düşük bir puan geldi hocam. Yani en fazla elli geliyordu. Bizim zamandaki sistemden bahsediyorum. En fazla elli olabilir. En düşük yirmi beş olabilir. Bana yirmi yedi geldi okuldan efendim. Ya o <laughs> derece rezil. Ya benim öğrenciliğim o kadar kötüydü ki bak abartı bulacaksınız belki ama <laughs> gerçekten bak ne kadar rezil bir durumda olduğumu bu örnek anlatır sanırım. Dershaneye başladım efendim son sınıfta. on ikinci sınıfta. Tarih dersi hiç unutmuyorum. Tarihçi geldi. Bir yirmi dakika bu işte tarih bilimine giriş falan filan anlattı. Sonra test dağıttı. Dedi ki bunu on dakika içinde çözeceksiniz. Ben zaten üç soruyu anca çözebildim. Bitti. Sonra adam cevapları açıklıyor, tamam mı? Bir Adana diyor. Ben Adana. İki Bursa diyor. Bursa falan böyle. Sonra etrafıma bir baktım ki Adana deyince adam A'yı işaretliyor. Bursa deyince adam B'yi doğru kabul ediyor. Lan. Bunların kodlama <laughs> olduğunu bile sonradan öğrendim. Yani bu Adana, Ceyhan, Bursa falan filan bunu bile bak bunu bile on ikinci sınıfa geldiğimde dershanede öğrendim. O derece derslerden uzak bir kişiliğim, nadide bir kişiliğim vardı benim. Neyse efendim. Şimdi tabii artık aklım da başıma geldi. Zira on ikinci sınıfta benim dershaneye gitmem benim için büyük bir lükstü. Büyük bir lükstü. Hem maddi anlamda imkanlarımız çok kısıtlıydı. Hem de beni gaza getiren çok önemli bir sebep çıktı ortaya. Şöyle bir sebep. Beni tanıyan dostlarım bilir bunu, daha önce anlatmışımdır. Şimdi ben kendimle ilgili kendime kariyer yapmıştım zaten. Yani ben yazları otelde çalışıyordum. Otelde nasıl eğlenceli anlatamam. Ya Hatay gibi bir yerden taşınmış bir genç için otelde çalışmak büyük eğlence. Yani turistlerle falan filan müthiş bir hayat. Hayat benim için on numara akıyor yazları falan. Neyse efendim. Ben kendime kariyer yaptım. Dedim ki ya ben liseyi bitireceğim. Bu otelde iyi çalışacağım. Kendimi ispatlayacağım. İşte önce şef olacağım. Şef olduktan sonra müdür olacağım falan filan. Liseyi bitirsem yeter bana falan diyorum. Hatta üniversiteye açık öğretimden falan bir de diploma kaparsam müthiş falan diyorum. Kendime bir kariyer yaptım. Ama hiç unutmam bak on ikinci sınıfa geçeceğiz. on birinci sınıf bitmiş. on birinci sınıfın yazı. Yaz tatili. Annemle aynı otelde çalışıyoruz. Annem oranın aşçısı. Ben de işte komilik falan yapıyorum. Arka tarafta personel biz yemek yerken annem dedi ki seni dershaneye yazdırdım dedi. <laughs> Beni.
İnanamadım. Dedim, anne dedim iyi misin? Yazdırdım dedi. T M S dershanesi Antalya Lisesi'nin tam karşısında. Anne dedim para işte falanca kişi aracı oldu, indirim yaptılar falan filan. Anne ciddi misin? Şaka yapmıyorsun değil mi? Yok oğlum yazdırdım, ben seni okutacağım dedi. Antalya'ya biz bunun için taşındık dedi. Yoksa ne işimiz vardı Antalya'da? Şimdi annem öyle deyince bak <laughs> benim için müthiş bir sebep çıktı ortaya. O sebep de şu. Ya anam benden ümidini kesmemiş ya. Garip anam, <laughs> çilekeş anam. <laughs> Bak ben kendimden ümidi kesmişim, benden bir cacık olmaz diye. Anam benden hala ümitli ve beni dershaneye yazdırmış. Ya ben bunun altında öyle bir ezildim ki yani anlatamam size, o duygu fırtınasını anlatamam. Bu benim için büyük bir itici sebep oldu. Yani hala umutlu. Bak dershaneye maddi anlamda zorlanacak falan filan o değil. Onun ajitasyonu değil bu. Bana hala umudu var benimle ilgili. Yani ben umudumu kesmişim kendimden ama o benden umudunu kesmemiş. Ya bu beni inanılmaz gaza getirdi diyebilirim. Neyse efendim, bu gazla başladım ben dershaneye ama kara kara düşünüyorum ben ne yapacağım? Dedim ya ben optik kodlamaların Adana, Ceyhan, Bursa olduğunu dershanede öğrendim ya. O derece rezilim yani, derslerden uzağım. Neyse ama ahd ettim. Dedim ki ya Eyüp en azından çabalayacaksın. Bak annen hala sana bir umut bağlamış, bir bel bağlamış. Bir şeyler yapacaksın. Neyse başladık efendim. İyi de gidiyor. Yani iyi gidiyorum böyle. Not tutuyorum falan filan, yazıyorum, <laughs> ilginç. Defterim var, kalemim var falan. Böyle çalışıyorum, ediyorum falan. Hocalarla sohbet ediyoruz falan. Bir hocalar beni inanılmaz etkiledi. Çok etkiledi. Yani Allah'ın bir lütfuydu o hocalar bana. Yani matematik hocam Hakan Hoca, Türkçe hocam Figen Hoca, tarih hocam Türker Hoca, coğrafya hocam Pervin Hoca, felsefe hocam Salih Hoca. Bak adlarını, fiziklerini, ses tonlarını ki ben öğretmenliğimde onlardan çok şey öğrendim ve onları kullanıyorum. Hala aklımdadır. Lise hocalarımı sor, adlarını bile hatırlamıyorum. Yolda görsem tanımam. Ama bak bunları ya resmen rol model edindim kendime. İnanılmaz insanlardı. Ya bu kadar mı dolu, bu kadar mı donanımlı olur bir insan? Hepsi ayrı ayrı. Çok değerli insanlardı. Ve aklımı başıma getirmemde benim için idol oldu her, her biri ve öğretmenlik mesleğini kendime yakıştırmamın sebebi de o kıymetli öğretmenlerimdir. Hepsi birbirinden değerli, hepsi birbirinden donanımlı. Müthiş insanlardı ya. Her biri yürüyen filozof. Yani böyle bir şey olamaz. Yani Antalya'da o dershaneye toplanmışlar. Yani dünyanın en entelektüel, en kibar, en donanımlı, en kültürlü insanları sanki o dershanede toplanmış gibi. Benim için büyük bir şanstı bu. Neyse efendim. E, dershane başladı, derslere başladık. Ben sonrasında e, böyle dersler ilerledikçe ilerledikçe bir şeyler yapabileceğimin farkına vardım. Hocalarla da sohbet ediyoruz.
Matematikçiyle bir sohbet etme imkanım oldu. Ee, ve matematikçi bana dedi ki Eyüp dedi, yani lisede derslerin ne durumdaydı? Dedim böyle böyle durumum bundan ibaret. Biliyorsun dedi değil mi? Senin çok iyi matematik yapman lazım. Nasıl yani hocam? Ya bir kere dedi senin okuldan sana gelecek puan çok düşük olacak. Orta öğretim başarı puanı. Sözelcisin, eşit ağırlıkçı değilsin, sözelcisin. E, sözelciler ortalamada belli bir net yakalıyorlar. Senin bir kere önce bir onu yakalaman lazım. İki, senin sözelcileri geçmen lazım. E, nasıl geçeceksin? Matematik. Ancak ve ancak matematikle geçebilirsin dedi. Tamam hocam, ya zaten çalışıyorum yani matematiğe. Sayı yazıyorum, çarpıyorum, topluyorum falan. <laughs> İnanamıyorum kendime. Yani problem çözebiliyorum. Taban aritmetiği, sayılar falan böyle. Yapı yapıyorum bir şeyler falan. Sonra ben birazcık araştırdım, ettim. Ha, gerçekten öyle. Yani Hakan Hoca haklıydı. Benim bir, sözelcilerle bir kere bir aynı seviyeye gelmem lazım. Yani adamlar Türkçeden işte kırk beş soru vardı bizim zamanımızda yanlış hatırlamıyorsam. Yani ortalama otuz sekiz kırk arası, otuz beş kırk arası bir şey yapabiliyordu zaten. Sö- iyi sözelciler. E, sosyal desen öyle. Yani de, de, demek ki benim önce bir o seviyeye bir gelmem lazım. Sonra o seviyede onları geçecek bir şey yapmam lazım. Bu da ancak matematikle olur. E, orta öğretim başarı puanımın da biraz düşük olacağını tahmin ediyoruz. Hani bu kadar düşük beklemiyorduk da. Düşük olacaktır. Çünkü lise bir altı zayıf, lise iki iki tane zayıf var. Lise sonunda tak, şey, teşekkür aldım ama o da bir işe yaramadı yani. Toparlamadı dersleri. Neyse efendim dedim tamam ben matematik yapacağım. Ve yaptım hocam. Yaptım. Şimdi gelelim konumuzun özüne. Yani bir sözelcinin matematikle olan imtihanı. Ben matematik yaptım. Matematik yapmamı sağlayan kişi Hakan hocamdır. Hakan Hoca öyle güzel matematik anlatıyordu ki hani sizin deyiminizle özür dileyerek söylüyorum. Hani mala anlatır gibi <laughs> öyle güzel matematik anlatıyordu ki ya bir kere her şeyden önce önce işin felsefesini anlatıyordu. Yani tahtaya sayılar diye başlığı atıp hemen işte A eşittir bilmem ne falan filana geçmiyordu. Ya sayı ne demek kardeşim? Nereden çıktı? İnsanlar niye bunu kullanma ihtiyacı duydu? Ya da üslü sayılar deyip hemen konuya geçmiyordu. Yani bir sayının üstüne sayı koyma fikri nereden çıktı? Niye çıktı? Niye var? İşte köklü bu işaret nereden geliyor? Ne anlama geliyor? Niçin var? Önce felsefesini anlatırdı. O felsefesini anlatınca ben böyle ha ha demek ondan <laughs> falan deyip böyle mantığı kafama oturuyordu ve ben matematiği öğreniyordum, yapabiliyordum. Ve eskiden bizim zamanımızda özellikle, bizim zamanımızda diyorum buradan da yaş farkı <laughs> iyice belirginleşiyor. Ama öyle yani eskiden iyi öğretmen demek kendine ihtiyaç duyurmayan öğretmen demektir. Ben de hala kendime bunu örnek alıyorum ve size derslerimi bu şekilde anlatıyorum. Onun için bazılarınıza derslerim sıkıcı geliyor olabilir. İyi öğretmen kardeşim kendine ihtiyaç bırakmaz. Yani sen öğretmeni dinlediğin an Dinledin. Evde kendi tekrarını yapıp test çözerken öğretmene hala daha ihtiyaç duyuyorsan o öğretmen iyi öğretmen değildir. İyi öğretmen kendisine ihtiyaç duyurmaz. Dersi mantığıyla öyle bir öğretir ki sen soruyla baş başa kaldığında artık öğretmene ihtiyacın yoktur. Ha, takıldığın sorular elbette olabilir ama kalem oynatamıyorsun ya, kalem oynatamıyorsun. E demek ki öğretememiş adam. Öğretememiş. Onun için dediğim gibi benim derslerim bir kesim öğrenciye biraz sıkıcı gelir. Çünkü ben işin hep mantığını öğretmekten yanayımdır. Hep mantığını önce öğretirim. Yani sıfat niye var? Sıfat fiil niye var? Niye çıktı bunlar? Ya noktalı virgül niye kullanılıyor? Ya da ne bileyim paragraf, ana düşünce ne? Ne özelliği gösterir? Mantığını anlatırım. O taktik çukuruna alışanlar biraz sıkıcı geliyor benim derslerim. Anlıyorum. Ama ben öğrenmek isteyene hitap ediyorum. Çünkü ben böyle kazandım. Ben öğrenerek kazandım. Öyle taktik, teknik falan filan değil. Mantığını öğrendim ve yapabildim. Ve ciddi sayıda matematik neti bıraktım ben. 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 E şimdi ben yapabiliyorsam herkes yapar dostlar. Herkes yapar. E hocam sizin Hakan hocanız varmış. Bizim Hakan hocamız yok dediğinizi duyar gibiyim. Evet, benim bir Hakan hocam vardı. Allah'ın bir lütfuydu o adam bana. Ama bir Hakan Hoca siz de bulabilirsiniz dostlar. Yani sizin de elinizde YouTube gibi bir cevher var. Lütfen bunu boş işlerle harcamayın dostlar. Boş işlerde kullanmayın. Ya bir üslü sayılar diye yazdığın zaman senin karşına kimler kimler çıkıyor. Kimler kimler. Onların içinden bir tanesi Hakan Hoca'dır senin için. Ve sana bu konuyu öğretecektir. Öğrendiğin zaman yapman gereken sadece soru çözerek kendini geliştirmek olacaktır. Ama alışmışsınız birazcık radyo D J gibi ders dinlemeye. İşin şovunu daha çok benimsiyorsunuz. Biraz hoca beni eğlendirerek anlatıyor. Ya kardeşim eğlenmek istiyorsan git Cem Yılmaz izle. <laughs> Ya Allah aşkına yapma, Allah aşkına ya. Bir tanesi yorum yazmış. Bak işte YouTube'un denetimleri. Hocam güzel anlatıyorsunuz da ben çok sıkılıyorum. E kardeşim ben sana eğlence vaat etmedim ki. Yani böyle bir vaat var mı kanalımın girişinde? İşte eğlenerek <laughs> öğretiyorum. Böyle bir vaatim yok benim. Eğlenmek istiyorsan hoca arama. Yani madem eğlenmek istiyorsun, gülmek istiyorsun, hoca arama, git Cem Yılmaz izle, Yılmaz Erdoğan izle, Ata Demirer izle, konuşanları izle. Ben yarılıyorum <laughs> mesela onu gülerken, gülerken, onu gülerken, onu izlerken gülmekten. Yani eğleneceğin çok mecra var canım YouTube'da. Aç izle. İşte falanca hoca var, küfrederek anlatıyor falan filan, ha ha falan. Ya arkadaş sen güldün gitti. Artık o konu gitti, sen o konuyu öğrenemezsin. Ya şu bilinçaltı çok önemli bir şeydir. Öğretmenin senin bilinçaltına inmesi lazım. Seni güldürüyor, küfür ediyor falan filan. Türkçenin içine ediyor o sırada.
Olmaz. Amacın eğer eğlenmekse bak tavsiyede bulunuyorum. Bu bir tavsiyedir. <laughs> Eğlenmek istiyorsan güzel kardeşim aç Cem Yılmaz izle. Ata Demirer izle. Emin ol çok gülersin. Vallahi gülersin. Yani çok komik onlar. İşte konuşanları izle. Yani çok komik Hasan Can Kaya mesela. Ben çok gülüyorum. Ya gülmek istiyorsan, eğlenmek istiyorsan bunlar var. E hocam biz hem eğlenip hem öğrenmek. Öyle bir şey yok. Hem eğlenip hem öğrenmek diye bir şey yok dostlar. Zaten sen Türkçe dersini, matematik dersini, tarih dersini öğrenmek, tırnak içinde söylüyorum, öğrenmek, öğrenmek istiyorsan zaten keyifli vakit geçirirsin. Çünkü öğrenmek istiyorsun. Ben matematik çalışır, bak derslerden o kadar uzak adam ben. Matematik çalışırken falan eğleniyordum. Ben iyi vakit geçiriyordum. Çünkü keyif alıyordum. Yapabildiğimi görüyordum, çözebildiğimi görüyordum. Türkçe çalışırken, tarih çalışırken vesaire yapabildiğimi gördükçe mutlu oluyordum. Keyif alıyordum. Keyif böyle alınır. Hoca karşında şov yapsın, bağırsın, çağırsın, tekerlek sandalyede dönsün falan filan. Arada uçsun, coşsun, beni eğlendirsin, güldürsün. Bu olmaz. Olmaz kardeşim, öğrenemezsin. Çünkü bilinçaltını bir yere odaklaman lazım. Eğitim, öğretim. Tamam. Buna odaklanmalısın. Zaten buna odaklanırsan yapacağın işten keyif alacağın için zaten keyifli geçecektir senin için o süreç. Ekstradan bir eğlenme için bir şey aramana gerek kalmayacak. Tekrar söylüyorum, eğer gülmek, eğlenmek, güzel vakit geçirmek istiyorsan bir sürü mecra var canım, git oralara. Yani hoca arama. <laughs> Hoca arama güzel kardeşim. Öğretmenler, öğretmenler, öğretmen ders, ders, ders anlatacak. Ha nasıl anlatıyor? Kalıcı bir şekilde mi anlatıyor? Videoyu kapattıktan sonra sen kendi başına kaldığında bu işi halledebiliyor musun? Buna odaklanman gerekir. Evet dostlar, videoda biraz daldan dala atladık ama güzel bir sohbet oldu diye düşünüyorum. İşin özüne dönecek olursak, yani matematik, matematik. Ya öğrenmenin olayı şu. Benim kendi tecrübemden yola çıkacak olursam ki zira bak tekrar söylüyorum. Matematikle ilgili en son ahkam kesecek kişi benim. Şöyle çalışın, böyle çalışın, işte şu kitabı alın falan filan, sizi bazı kitapçılara yönlendirmeler falan. Yok arkadaş, yani bilgim yok benim. Matematik dedim ya, matematikte benim en son ilişkim işte yirmi senedir öğretmenim, dört sene üniversite desen yirmi dört sene önce de kaldı. Yani benim matematikle olan ilişkim bu. Şu anda oğlumun problemlerini bile zor çözüyorum. Dolayısıyla size matematikle ilgili şöyle çalışın, böyle çalışın diyecek haddi kendimde bulamıyorum. Ayıp olur, meslektaşlarıma ayıp olur. Ama şunu söyleyebilirim size. Kendi tecrübemden yola çıkarak işin mantığını öğrenmeye çalışın. Ya da ders anlatan hocalara bir bakın. Yani işin size mantığını mı öğretiyor? Olayın kendisini mi öğretiyor? Yoksa işin şovunda, dalgasında, dümeninde, işte bak teknik, taktik şöyle böyle falan filan mı? Yani bunun ayrımını siz yapacaksınız. Dediğim gibi YouTube'da herhangi bir denetim olmadığı için işte saçma sapan denetimlerden bahsettim size. Doğru düzgün bir denetim olmadığı için tabii herkes açıyor, yani açmakta da özgür, onda bir şey diyemezsin. Benim lafım tüketiciye, üreticiye değil. Herkes bir şeyler üretecek.
Herkesin yaptığı işe de herkes, şivem, şivem girdi işin içine. Herkesin yaptığı işe de saygı duyuyorum. Hepsini takdir ediyorum. Başarılı olanları takdir ediyorum. Ha bazılarını doğru bulmuyorum. Doğru bulmamak başka bir şey ama başarılarını takdir ediyorum. Burada tüketici olarak sizi birazcık eleştiriyorum. Lütfen biraz akıllı olun. Akıllı olun. Amacınız ne? Öğrenmek mi? Eğlenmek mi? Eğlenecekseniz bir sürü mecra var. Açın, eğlenin. Öğrenmek, öğrenmek. Ve tek başına soruyla baş başa kaldığında tek başına bir şeyler yapabiliyor musun? Bunu öğretmen sana sağlayabiliyor mu? Buna odaklanman gerekiyor. E dolayısıyla özetleyecek, toparlayacak olursam, oo, çok konuşmuşum. Matematik korkulu rüya olmaktan çıksın. İşin mantığına yaklaşırsanız, özüne yaklaşırsanız bu işi halledersiniz. Ben hallettim ben. Ben yaptıysam herkes yapar. Benim sloganım bu matematikle ilgili. Ben yaptıysam herkes yapar abi. Herkes yapar. Ben yaptıysam. Tamam. Moral bozmak yok. Çalışmaya devam. Şurada sınava az bir süre kaldı. Son dönemeçteyiz artık. Yani iki aylık, iki buçuk aylık bir süreç kaldı. Bırakanlar zaten bıraktı. Siz bırakmayacaksınız dostlar. Son gücümüzle, son nefesimizle artık o ipi göğüsleyene kadar ne kadar enerjimiz varsa bunu akıllı, programlı, bilinçli bir şekilde kullanacağız. Kendinize iyi bakın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.